Nikel, dünya çekirdeğinin demirden sonraki en önemli parçasıdır ve gezegene meteoritler yoluyla gelmeye devam etmektedir. Elementin en önemli yataklarından ikisi, geçmişte meteorit çarpmalarının yaşandığı Kanada'daki Ontario ve İngiltere'deki Sudbury yakınlarındaki bölgelerdedir. Beslenmemizde küçük bir rol oynar, bitkisel yağ hidrojenize etmek için küçük miktarlarda kullanılır. Pişmiş fasulye nikel açısından garip bir şekilde zengindir. Bununla birlikte, esas olarak alaşımlarda kullanılır. Amerika Birleşik Devletleri'nde nikel olarak bilinen beş sentlik madeni paranın aslında yüzde yirmi beşi metal ve yüzde yetmiş beşi bakırdan oluşur. Nikel diğer birçok madeni parada da bulunur. Ekmek kızartma makinelerinde ve elektrikli fırınlarda, çoğunlukla nikel ve kromdan oluşan ve kızgınken bile korozyona uğramayan bir alaşım olan nikrom bulunur. Çelik ve kromla alaşımlandırıldığında paslanmaz çelik elde edilir. Bakırla birlikte tuzdan arındırma tesislerinde kullanılabilir. Morel, korozyona karşı son derece dirençli bir çelik ve nikel bileşiğidir, öyle ki yıkıcı flor gazına maruz kaldığında bile sağlam kalabilir.
Alüminyum ve nikelle birlikte az miktarda bor içeren süper alaşımlar roket türbinlerinde ve uçaklarda kullanılır çünkü çok hafif olmalarına rağmen yüksek sıcaklıklarda zayıflamak yerine daha dayanıklı hale gelirler. Nikel, adını Alman madenciler tarafından bulunan bir cevher adı olan Aziz Nikola bakırından, Kupfernickel, almıştır. İsveçli kimyager Axel Fredrik Cronstedt bin yedi yüz elli bir yılında nikeli izole etmeyi başarmıştır. Ancak bilimsel kuruluşun bunun başka bir alaşım değil, yeni bir element olduğuna inanması için birkaç yıl geçmesi gerekmiştir.